Evet, merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün karşınızda bir netbook var. Yanlış duymadınız, netbook, notebook değil. Ne demek netbook arkadaşlar? Laptopun küçük versiyonu. Bir zamanlar çok ünlüydü böyle şeyler. Özellikle 2010 ve 2014 arası bayağı ünlüydü. Sonra silinip gittiler. Yerlerini ultrabook'ları aldılar. Şunlar gibi. Ultrabook'ları aldılar. Yani daha ince şeyleri aldılar. Sonra bir de tabletler tabii bunların şeyini öldürdü iyice. Bu elimizdeki Sony Vaio. Sony'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. Neden laptop işini bıraktılar bilmiyorum. Bence en kaliteli laptop yapan firmalardan birisiydi. Ancak neden bıraktılarsa bıraktılar. Bu arkadaşlar benim abimin. <laughs> Abimin çok bilgisayarını kullandım ben. Sonra ablam kullandı bayağı bir. Ondan sonra şu an benim elime geçti. Ama ben geri vereceğim tabii ki. Öyle bir bakmak için, videosunu çekmek için aldım. Çok kalın arkadaşlar yani bu eski olduğu çok belli. 2010'dan yani 12 yıllık olduğu çok belli arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi kocaman bu modern bilgisayarları ağlatacak 3 tane USB girişi var. <laughs> Burada, şurada, hemen açayım hatta. Açayım şöyle. Bakın açayım. Mat ekranı var arkadaşlar. Çok güzel bir mat ekranı var. Vallahi benim şu an incelediğim bütün bilgisayarların ekranı benim şu an kullandığım ekrandan daha iyi. <laughs> Bu da beni biraz üzüyor açıkçası. Ve bu bilgisayarı açmak için arkadaşlar şurada bir tane şey var. Bunu şöyle şöyle yapınca açılıyor. Bakın gördünüz mü? Yeşil yandı. Ve fan sesi diye. Duyuyor mu bilmiyorum. Fan sesi şu an öfür diyor. Vay be. Bu bilgisayar arkadaşlar bende çok anıları var. Ben bunda bayağı bir oyun falan oynuyordum. Daha doğrusu oynamaya çalışıyordum. Hazır oyun demişken içeriklerinden biraz bahsedeyim. Bu bilgisayarın arkadaşlar 1024'e 600 ekranı var. Çok parlak güzel bir ekranı var. Bayağı iyi mat ekranı var. Sonra 1 GB'lık DDR2. DDR2 arkadaşlar yanlış duymadınız. 2010'dan kalma RAM'i var. Intel Atom 1 çekirdekli ama iki mantıksal çekirdeği olan N470 diye hatırlıyorum bir işlemcisi var. Intel Atom yani hani netbook'ların olaylarından birisi de oydu. Hatta şu bilgisayarda da hatırlıyorsanız bunda da Hometek Alpha'da da Intel Atom vardı ama bu 2014'ten kalma, bu 2010'dan kalma. Arada bayağı bir duyduğunuz gibi kutsal sesi duydunuz <laughs> arkadaşlar. 2010'dan kalma bir Intel Atom, hatta ilk jenerasyon bile olabilir yani emin değilim. Gördüğünüz gibi vay be. Intel gördüğünüz gibi Avira var arkadaşlar. Yakınlaştırayım biraz, görünüyor mu? Şöyle yakınlaştırayım. Bakın Avira var şurada. Hah. Görüyor musunuz? Avira. <laughs> Avira bilmeyenler için söyleyeyim. Bir antivirüs arkadaşlar. Ben önceden hep Avira kullanırdım. Bu bilgisayara hiç format atıldığını hatırlamıyorum. Bayağı şey yani eski bir bilgisayar. Böyle açılırken de bayağı yavaş. Gördüğünüz gibi. DDR2'nin hakkını veriyor. Bayağı iyi şey yani. Bakalım şöyle görev yöneticisi kaç megabayt RAM kullanıyor ona bir bakalım.
850 MB kullanıyor arkadaşlar. <laughs> Muhtemelen Avira falan bunu doldurmuş. Bloated yani biraz. Aslında içindeki çoğu uygulamayı silsek muhtemelen biraz şey olacak, iyi olacak ama şu an bunları yapmaya gerek yok. Ben sadece bunu hani bir filler episode olarak yaptım arkadaşlar yani. Bir bakalım. Çünkü benim bunda bayağı bir anım vardı. Ama ben bunda bir şeyi denemek istiyorum yani. Need for Speed Underground 2'yi çalıştırabilecek miyim? Onu denemem lazım. Çünkü ben hatırlıyorum. Bir keresinde ben bunu... Şunu biraz daha uzaklaştırayım. Ben bunda <laughs> abimden bilgisayar almıştım arkadaşlar. Underground 2 değil de Most Wanted'ı en düşük seviyede 640'a 480'de falan açmıştım. Abim bana geldi şöyle bir baktı. <laughs> Ulan dedi ne yapıyorsun ya bilgisayar ya bu açar mı arkadaş dedi yani hani. <laughs> Haklı aslında. Şimdi göstereyim aslında. Açıyor mu açmıyor mu aslında şimdi göstersem daha mantıklı. Evet şimdi Most Wanted'ı açıyorum arkadaşlar. Anılar. Vay be. Hatırlıyorum ya. Ben bu bilgisayardan Most Wanted'ı açtım hatırlıyorum. Bakalım açacak mı? Of be. <laughs> Slide gösterisi. Düşünün arkadaşlar ben nereden geldiğimi düşünün yani. <laughs> Ben o yüzden böyle yani elimde 2070 Super bile olsa ben eski bilgisayarlarla uğraşmayı bu yüzden seviyorum. Çünkü eski anıları var bende. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu hazır açıkken şeyi göstereyim. Ben de bir tane bana arkadaşım sağ olsun bir tane DDR2 RAM vermişti. Ta önceden. Burada görünüyor mu? Şöyle yakınlaştırayım. Heh. Bu 256 MB'lık DDR2 RAM. Eğer bunun içinde şey varsa, iki slotlu bir RAM yeri varsa ben bunu yükseltmeyi planlıyorum. Yani 1.2 GB'a çıkarmayı planlıyorum. Varsa ne ala, yoksa sadece içini açmış bakmış oluruz. Şimdi bakalım yapalım. Gördüğünüz gibi kapatmayı bile <laughs> 10 dakikada kapanacak resmen. <laughs> Bu arada hazır kapatmışken şöyle bir kalınlıklarını da bir karşılaştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hangisi daha ağır derseniz bu yaklaşık bir 700 gram daha falan daha ağır galiba. Bu çok daha hafif. Hani büyük olmasına rağmen, bu büyük olmasına rağmen gördüğünüz gibi bu daha ağır. Kocaman zaten. Kapkalın. Maşallah. Evet. Hop direkt çıktı gördüğünüz gibi. Hop. İşte bu. HDD burada. Ama bu şey yapmayacağım. Yani HDD'yi sökmeyeceğim. Sadece RAM slotlarına bakacağım şimdi. Eğer inşallah iki tane RAM slotu vardır. Hazır mıyız? Bakalım. Bir tane gözüküyor. No! <laughs> Bir tane. Sanırım bir tane. Şöyle görünüyor mu? Bir tane RAM slotu var galiba ya.
Evet arkadaşlar, kesin emin oldum şu an. Bir tane RAM slot yeri var. Aslında HDD çıkartabiliriz ama uğraşmak istemiyorum ya vallahi. Öyle sadece bakmak için açmış gibi olduk. Neyse öyle yani. Öyle bir zaman kapsülünden geçmiş olduk arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı çok seviyorum. Çünkü Sony Vaio gerçekten iyi bilgisayarlar yapıyordu. Bu da onlardan birisi. Hatta abim bundan sonra bir tane daha Sony Vaio bilgisayar aldı. Onun da incelemesi gelecek inşallah ama daha ilerleyen zamanlarda. Bakalım. Aslında hazır açmışken RAM'i de yükseltemiyoruz ama bir SSD nelere Kadir 2'yi mi çeksem? <laughs> SSD aklımdan çık. <laughs> Neyse dursun yani, bunu yapmayayım. Çünkü çok da gerekli olan bir şey değil. Eğer RAM'i yükseltebilseydik belki şey yapabilirdim. Belki bir Linux dağıtımını kurabilirdim ama 1 GB RAM var. Intel Atom'un 2010'dan kalma bir serisi var. Çok da bence bize faydalı olacağını düşünmüyorum. Zaten çok da kullanışlı bir bilgisayar değil. Bataryası da ölmüş. Hani sadece içindeki bilgiler dursun diye duruyor şu an. Hani belki Temple OS <laughs> kurulabilir mi? Kurulabilir belki ama çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani öyle. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Fazla abonemiz yok. <laughs> Abonemiz artmıyor ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.